Sesli Köşe. yirmi altı Mart iki bin yirmi bir Cumhuriyet Gazetesi, Ali Sirmen. Asıl şimdi başlıyor. Asıl şimdi başlıyorlar diyordum. Yanılmamışım, haklı çıktım. A K P'nin Genel Başkan Yardımcısı Mahir Ünal, A K P Kongresi öncesinde yaptığı konuşmada açıkça söyledi. on dokuz yıl hazırlık süreciydi. Asıl şimdi başlıyoruz. Genelde Türkiye'de siyasal İslam'ın kendinin de filonun amiral gemisi A K P'nin de iyi tasarlanmış hazırlık süreçleri olmuştur. Fikir olarak emperyalizmin can yuvası C I A'nin laboratuvarlarında oluşturulan ılımlı İslam'la son amiral gemisi A K P, uzun ve titiz bir hazırlık döneminden geçtiler. Önce kapitalizmle barışıp hemhal olacak, sonra emperyalizmin planlarının eşgüdümcülüğü rolünü üstlenecek modelin teorik çerçevesi oluşturuldu. Ardından Arap dünyasında radikal İslam, Türkiye'de milli görüşle bağlarını koparma operasyonu tamamlandı. Sonra ılımlı yazılan ama uyumlu okunan İslam hareketinin kadroları özenle seçildi. Bahçeli ile Derviş'in kilit rollerde olduğu garip erken seçimlerle iktidarı ele geçirme operasyonu başarıyla tamamlandı. A K P yüzde otuz üç oyla parlamentoda üçte ikiyi ele geçirince bir yandan emperyalizmin istemlerini yanıtlamaya çalışırken, öte yandan aydınlanmacı laik cumhuriyet ve Atatürkçü demokrat güçlerle tarihi hesaplaşmasının yolunun taşlarını döşemeye başladı. Yapılacak olan basitti. Türkiye'deki demokrasi benzeri rejimi bir sahte demokrasiye çevirmek, sonra düpedüz totalizmin binasını yükseltmek. Bunun için demokrasinin kurumlarını teker teker yozlaştırır, kuvvetler ayrılığı gibi ana ilkelerini çiğnerken, Türkiye'de devletin ele geçirilmesi ve demokrasinin dengelerinin altüst edilmesi girişimlerinin önünde durabilecek kurum ve kurallar etkisizleştirildi. Bu girişimlerde A B D ile A B'nin desteği sağlandı. Avrupa Birliği ile gerçekleşmeyeceğini herkesin bildiği entegrasyon yaşama geçiriliyormuş gibi davranarak sahte bir balayı dönemi yaşanırken, askeri vesayeti tasfiye ediyoruz nakaratıyla ve balyoz ve Ergenekon kumpaslarıyla ordu, kozmik odasına girilmesini eli kolu bağlı olarak seyredecek kadar aciz bir konuma düşürüldü. Çankaya, ardından yargı çeşitli yöntemlerle ele geçirildi. Bu arada nihai amaca yönelik kumpaslarda ortak olan iki güç A K P ve FETÖ arasına kara kedi girdi. Ama arkasında daha kimlerin olduğu kesinlikle ortaya çıkmamış bulunan on beş Temmuz darbesini bahane eden yirmi Temmuz sivil darbesiyle FETÖ ile gitgellerle dolu olan hesaplaşma dönemi başladı. Herkesin gözünün önünde cereyan ettiği için yediden yetmişe herkesin baştan sona ezbere bildiği bütün bu oyunların sonunda hazırlık dönemi tamamlandı. Artık A K P'nin önünde amacına varmasını engelleyecek hiçbir iç güç kalmamıştır. Artık hazırlık dönemi bitmiştir ve bizlerin gördüğü ve Mahir Ünal'ın da alenen ilan ettiği gibi her şey asıl şimdi başlamaktadır.
Her şeyin asıl başladığı dönem hazırlık döneminden daha sert, daha acılı, daha zalimce ve pek büyük olasılıkla daha kanlı geçecektir. İçeride kendine dur diyecek hiçbir gücün kalmamış olması A K P'yi daha da pervasız kılmaktadır. A K P bu ortamda baskıcı zulüm yönetimlerini daha da artıracak, demokrasinin son kırıntılarını da süpürecek, seçimleri hiç yapmayacak ya da ben kazandım diyerek üstüne zulümle örtülmüş bir hileyle sandıktan çıkmayı deneyecektir. Bu yüzden geleceği karanlık yorumlayanlar haksız da değillerdir. Ama hiç merak etmeyin, bu çalkantılı ve acılı dönem geçecek. Demokrasiye ve cumhuriyete karşı olanlar yenileceklerdir. Çünkü bu arada dünyada siyasal İslam'ın çöktüğü dönemde bir sürü ekonomik, politik ve sosyal sorunla karşı karşıya olan A K P bütün desteğini yitirmiştir. Bütün iç ve dış güçlerin desteği elindeyken, rüzgar yelkenlerini şişirirken, kesintisiz yirmi yıl iktidar yaşarken bile amacına yönelik son adımları atmayı bir türlü beceremeyen A K P'nin kendi için bu elverişsiz koşullarda kazanma şansı hiç yoktur. Sesli Köşe'yi Yön Radyo'nun Spotify, Google Podcast, iTunes Podcast ve SoundCloud hesaplarından da dinleyebilirsiniz.